Hazreti Mevlana'yı hatırla, halıyı döven adamı gördüm diyor. Bir baktım adam kızmış herhalde halıya. <laughs> Sordum meğer öyle değilmiş. Tozunu silkeleyecekmiş de. Çünkü saraya serilecek halı. Tozunu kendisi temizlerse bir yolla, ki bu insan örneğinde istiğfardır. O sopaya gerek kalmıyor. Yani gelen bela aslında en azından diğer hususları bir tarafa bırakınız. Diyelim söz konusu değil hiçbiri. En azından günahını temizlemek bakımından kârdır, menfaattir, lehinedir. İnsanın boynu bükülür, gözü yaşarırsa kapılar açılır. Elini açtığı zaman neler olsa her vakti gözyaşının yaptığını top tüfek yapamaz diyor şair yani. Ve biz o noktada da biraz işte dertsiz olmanın alametleri bunlar.
Hı hı.
Kalkış saati, yaşadığı saatler burada ipuçları verir yani.
Hayat ritmi.
Hayat ritmi
Bu şöyle bir şerhte düşülüyor ama değil mi hocam? Yani gelen hastalıktı, dertti, musibetti şükretmek ve göndereni bilmek kaydıyla bir avantaja, bir nimete dönüşüyor.
dönüşüyor.
Doğru mu?
Yok tabii.
Yani öldüm, bittim, arkadaş bu kadar adam beni niye buldu falan diyorsan sana buradan bir şey yok yani.
Tabii. Yok, yok. Yok. Bir şey yok. Allah korusun zarara da.
Sabretme kaydıyla.